Ben mi patlatayım? Oy, patlatacağım. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Patladı. Patladı. Evet, aferin sana. Ay, koşalım arkasından. Koş İlayda. Ay, patlatalım ikimiz beraber. Kim daha önce patlatacak, tamam mı? Ben. Hadi yap bakalım. Allah, patlat kızım. Uuu, kocaman kocaman yapıyoruz. İlayda bir sürü baloncuk yapıyor. Aa, bebek araban mı? Buradaydı.
Hayır.
Buradaydı kızım. Kızım buradaydı bebek araban.
Ne?
Aa, yok. Bebek arabanı bulmamız lazım İlayda, koş kızım. Nerede olabilir acaba? İnanamıyorum, bebek arabası yok. Koş, şuraya gitmiş olabilir mi? Birisi mi aldı acaba? Anneciğim burada da yok. Burada da yok. Nerede? Nerede bu? Nerede ya? Ne yapacağız şimdi? Git bakalım, parkta oyun falan mı oynuyor acaba? Gel bakalım, şuraya bakalım, gel. Gel anneciğim, gel parka bakalım. Koş kızım, salıncaklarda olabilir mi? Allah Allah. Bebek arabamız yok. Bebek arabamız yok. Nerede? Orada mı kızım?
Evet.
Orada, koş. Koş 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 koş. Hayda, gel gel, buradaymış, gel bulduk, gel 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 gel. Gel bulduk bak. Burada sallanıyormuş ya bebek araban. Bizden habersiz niye gitmiş ki bu? Biz orada baloncuk yaparken sen burada mıydınız siz? Bunlar salıncağa binmek istemişler anneciğim. Ay, sizi çok aradık biz. Sizin kaybolduğunuzu zannettik biz. Değil mi anneciğim? Biz orada baloncukla oynarken bunlar salıncağa gelmişler. Salıncakta sallanıyorlarmış annem. Çok sıkıldılar herhalde biz orada oyun oynarken. Al al anneciğim bebek arabanı, gider yoksa bir daha gider. Bak kocaman parkta zor bulduk zaten. Al, sahip çık bebek arabana. Biz sizi gezdiririz bir dahakine. Bizi bırakmayın, tamam mı? Ha, bu yanımıza dursun, sen sallan. Aa, kırılmış bunun koruyucusu. Sen otur bakalım, sallanabilecek misin? Hadi gel. Kırılmış mı annem? Bir daha sakın bir yere gitmeyin, tamam mı? Biz yine oyun oynayacağız. Kaybolmayın sakın.